Bugün Survivor.io oynuyoruz. Ben oynamıyorum. Yavuz Selim oynuyor tabletten. Bakalım görelim nasıl oynayacak. Hazır mısın oğlum?
Hazırım.
Hadi bakalım başla oyuna. Evet başla. Şimdi şu yeşil noktaları toplayarak başlıyor oyuna. Evet bu yeşil noktaları toplaması gerekiyor. Bu yeşil noktaları topladıkça böyle özellikler kazanıyor. Ne alalım? Molotof'u alalım. Yeşil var ya en sondaki.
Burada tarafıma bu mu?
Heh, onu al. Onu al. Molotof'u alınca böyle ateş fırlatıyor. Ne kadar çok yükseltirseniz o kadar fazla ateş fırlatıyor. Şimdi zombileri öldürmeye çalışacağız. Böyle çeşitli çeşitli küçük küçük yaratıklar geliyor. Onları öldürüyorsunuz. Onları öldürünce onlar yeşil bir şeyler düşürüyor. Onları toplayıp yeni özellikler ekliyorsunuz kendinize. Evet bak molotof atınca ateş fırlatıyor. Şimdilik iki tane atıyor ama o molotoftan aldıkça daha çok fırlatıyor. Etrafına böyle kalkan gibi ateş doluyor. Hiç kimse sana dokunamıyor o zaman. Yavaş yavaş güçleneceğiz ama o yeşil noktaları toplamak zorundasın oğlum. O yeşil noktaları toplamalısın. Tam zombilerden kaç ama yeşil noktaları da topla. Yavuz Selim öldükten sonra bir kere de ben oynayacağım arkadaşlar. Bakalım ben nasıl oynayacağım. Hangimiz daha çok dayanabilecek? Yukarıda bir saniye sayıyor. En çok dayanan oyunu kazanacak.
Çok dayanamayan oyunu kazanamıyor mu?
En çok dayanamayan oyunu kazanamıyor. Kim bakalım, ikimiz şimdi yarışma yapıyoruz. En çok kim dayanacak? Senin bir dakika olmuş bile. Şimdi o yeşilleri toplaman lazım oğlum. Bak yeşilleri topla. Yeşilleri topla. Bak kimse yokken topla yeşilleri. Güçlenmeye çalış. Tamam mı? Heh, şimdi bak şu en sonunda muhafız yazıyor ya. Yok onu alma pardon. Şunu al. Oku al. Ok güçlendirme. İki tane ok atsın en baştakini. Al onu.
Bunu mu?
Ha, evet al onu. Tamam. Şimdi iki tane ok atıyorsun. Bak daha güçlü. İki tane ok attığın zaman daha çabuk öldürüyorsun onları. Topla. Yeşilleri topla. Yeşilleri kaçırma oğlum. Yeşilleri topla. Yeşilleri toplamazsan gelişemezsin. Topla bütün yeşilleri.
İki tane sorulu. Ne dedi?
Tamam mı? Bak oğlum hep kaçıyorsun sen. Yeşilleri toplaman lazım. Yeşilleri toplamazsan nasıl gelişeceksin? Ölürsün yoksa. Arada yeşil şeyleri, zombilerden kaç ama güçlenmen de gerekiyor. Heh, bak güçleniyor. Görüyor musun nasıl doluyor yukarıdaki şey? Gösterge. Burası en son o gelince yeni özellik kazanacaksın. Bak yukarıda kutu var. Kutuya bir vur bakalım içinden ne çıkacak. Hop altın çıktı. Tamam. Devam et. Çok güzel. Topla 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 topla. Aferin. Şimdi ne alacağım biliyor musun? Şu en sondaki sarı var ya, muhafız yazıyor. Sarı olan. Heh, onu al.
Bu.
Tamam. Tık. Tamamdır.
Öldü. Bak iki tane atıyorum.
Öldürdün evet. Aferin.
Aa, canım kaldı. O sandığı aldım.
Tamam şimdi sonrakine bas. Bakalım ne çıkacak. Bunlar içlerinden bir tanesini verecek sana. Bakalım ne verecek. Bekliyoruz heyecanla. İnşallah güzel bir şey verecek. Ah. Oo. 3 tane verecek galiba. 3 tane verdi. Oo, çok süper. Çok süper oğlum. Çok iyi güçlendin. Şimdi sonrakine bas, devam et. Bas. Oh, oh, 4 tane çıktı görüyor musun? Tamam. Çok da dağılma bak, canın çok az kalmış. Aralarına çok girme. Aralarına çok girme, canın çok az kalmış. Drone'u seç. En baştaki. En baştaki drone'u seç.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Kaç. Çok dokunma onlara. Yeşilleri toplamayı ihmal etme. Çok dokunma. Çok üzerlerine gitme. Oo, burada bir sürü yeşil var. Topla yeşil. Üstüne değme oğlum, öleceksin. Değme. Adamlara değme.
Yoksa sen oynar mısın?
Hı, sonra bana geçer. Adamlara değme. Hı. Ama yeşilleri topla. Adamlara değme diyorum ama yeşilleri topla. Zombiler geliyor. Şimdi bayağı bir kalabalık gelecekler. Sen kaçmaya çalış.
Allah.
Kaçmaya çalış. Kaçmaya çalış şimdi. Sürekli kaçmaya çalış. Keşke bir de güç kalkanı çıksaydı ya. Var ya, o zaman sana değmiyorlardı. Daha çok dayanırdı. Tamam neyse. Sen onlardan sürekli kaçmaya çalış. Kaçarken zaten sen onları öldürüyorsun. Aralıklara boşluklara kaç. Aa, öldün ya. Neyse öldün. Bakalım kaç yaptın? 4 4.20 yaptın. Tamam. Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar. Bakalım ben kaç yapacağım. 4.20 yaptın oğlum. Olsun. O da güzel. Şimdi başlat diyoruz. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet, başladık. Bak böyle yeşilleri toplayacaksın. Görüyor musun? Bak. Ben şimdi hangisini alayım? Şu ok güçlendirmeyi alayım. Tamam. Böyle sürekli sürekli bak, görüyor musun? Böyle sürekli yeşilleri topluyorsun. Bu adamları öldün mü hemen hiç ortada bırakmıyorsun. Hepsini topluyorsun böyle. Hop. Hop böyle. Topla topla topla. Şimdi hangisini al? Bak şimdi güç alanı. Güç alanı çok güzel bir şey oğlum. Güç alanı çıkınca böyle sana değdiler mi ölüyorlar. Canın da gitmiyor. Ama hepsi ölmüyor. Bazıları güçlü güçlü olanlar senin yanına kadar gelebiliyor. Senin canını götürüyor. Evet, şimdi aldım. Şimdi 4. Şimdi hangisini alayım? Hangisini alsam? Güç alanı alayım tekrar. Biraz daha büyüsün güç alanım. Tamam bak çok güzel oldu. Bak değdim mi ölüyorlar, görüyor musun? Hop. Onlar bana hiç dokunamıyor şu anda.
Büyük kalkanım oldu.
Heh. Evet, büyük bir kalkanım oldu. Bana çok dokunamıyorlar. Ama çok da diplerine girmemek gerekiyor. Yine de değebiliyorlar.
Teyze bir de kocaman mı?
Evet. Şimdi bakalım bunu alalım. Okumuz güçlensin. Bak şimdi oku üçlü ok atıyor. Onları daha hızlı öldüreceğim. Hemen yeşilleri bak. Yeşilleri hiç bırakmıyorum. Görüyor musun oğlum? Yeşillerin hepsini topluyorum. Böyle yeşilleri toplayacağım ki güçleneceğim. Çünkü niye biliyor musun?
Yeşiller.
Ne kadar güçlenirsen o kadar kolay öldürüyorsun adamları. Daha hızlı bölüm geçebiliriz böylelikle. Daha çok adam gelir. Daha çok adam öldürürüz. Daha çok güçleniriz. Tamam. Şimdi ne alalım? Gene güçlendirelim. Okumuzu güçlendirelim.
Hayır.
Okumuzu maksimum yapalım.
Onlar torpido gibi bir şey atıyor.
Evet. Ok atıyorum bak. Görüyor musun?
Bir tane attı torpido gibi bir şeydi.
Ha şey, çiçekler mi? Çiçekler de evet ateş ediyor. Torpido gibi bir şey atıyorlar. Onlar böyle çok tehlikeli biliyor musun? Onlar mermiler değdi mi canı götürüyor. Köpekçikler geldi. Bak köpekçikler bana hiç dokunamaz oğlum. Köpekçikler bana hiç dokunamaz.
Köpekçikler senin az canını götürüyor.
Değmiyor bana şu an. Köpekler bana hiçbir şey yapamaz. Ne kadar çok köpek gelirse o zaman onun için o kadar iyi. Çünkü bırakacakları yeşil noktalarla, yeşil şeylerle daha çok güçlenebilirim. Şimdi ne alayım? Şu bir tane roket alayım ya.
Ne?
Roket fırlatıyor. Görüyor musun bak?
Üçlü patlattı, gördün mü?
Ha? Görüyor musun? Roket nasıl roket fırlatıyor? O zombiler geliyor diyor. O bomba aldım. Bomba aldım. Alandaki bütün zombiler, yaratıklar, köpek her şey öldü. Bak şimdi bunları hemen yok edelim. Şimdi ne kadar çok gelirse o kadar iyi Yavuz Selim. Niye biliyor musun? O kadar çok yeşil nokta çıkar. Ben de o kadar çok güçlenirim. Evet.
Nasıl üçlü patlattı?
Evet.
Allah.
Bak bak yok ediyorum onları. Hop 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 hop.
Baba.
Görüyor musun? Allah üstüne nasıl geliyorlar.
Bir ayağı yok baba.
Bak bak bak. Dalga dalga. Uuu ne kadar çok saldırdılar.
Sürünen zombi baba.
Roket alalım.
Sürünen zombi.
Bir sürü zombi.
Baba.
Sürü gibi. Evet.
Baba.
Efendim.
Ya öbürü de ayağı, öbürü yok ayağı. Sonra o sürünen zombi.
Ayağı yok, sürünen zombi. Evet. Burada da mı gördün?
Aha.
Sürünen zombi mi var burada? Ben hiç göremedim. Bunlar mı sürünen zombi?
Yo değil. Ayaklı zombi.
Ayaklı zombi bunlar. Evet, gördün mü? Maksimuma geldi şeyim, okum. Maksimum sayıda ok atabiliyorum.
O geldi.
<laughs> Aa, öldürdüm. Alayım onu. Bakalım buradan bir güçlenme gelir bana.
Bu.
Hemen sonrakine basıyoruz. Bakalım ne verecek. Evet, ne veriyor?
Bu.
Roket verdi.
Bu.
Roketim de güçlendi.
Bu. Bu.
Görüyor musun? Bir roketle bir sürü adam ölüyor. Hemen şu yeşilleri toplayalım.
Baba onlar torpido gibi bir şey attı, gördün mü?
Topladıkça güçleneceğiz oğlum. Evet, torpido gibi bir tane bomba atıyorlar. Mermi atıyorlar. Onlar da bizi vurmaya çalışıyor oğlum. Bizim onları vurmaya çalıştığımız gibi onlar da bizi vurmaya çalışıyor. Bizi öldürmeye çalışıyorlar. Bakalım.
Sürünen zombi.
Ne alayım? Drone alayım bakayım. Drone aldık.
Drone bize kalkan mı hazırlıyor?
Drone onları vuruyor. Daha bize onları vurmakta yardımcı oluyor. Daha çok adam öldürüyoruz. Ondan sonra daha çok yeşil nokta çıkıyor. Daha da çok güçlenebiliyoruz. Görüyor musun? Oo, bak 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 bak. Her yer yeşil nokta dolmuş.
O
Hepsini toplamam gerekiyor bak. Hepsini toplayacağım, güçleneceğim. Gördün mü? Ne alayım? Bumerang alayım oğlum. Bumerang da alalım. Ekstradan bize güç sağlasın. Oh, bir sürü yeşil topluyorum. Görüyor musun? O Selim. Aa, beni vurdu bunlar. O zombiler geliyor diyor. Kaçalım şuradan bir ya, sıkıştık. Oo, burada bir sürü yeşil var ya. Çıkamıyorum da, görüyor musun?
köpek köpek.
Köpekler, o köpekler önemli değil oğlum. Köpeklerin hepsini öldürebilirim. Ah tamam. Şu mıknatısı alayım da biraz yeşilleri daha rahat toplasın. Bütün etraftaki yeşilleri daha rahat toplasın. Köpekleri öldürelim.
Bizim
Oo, bir sürü geliyor. <laughs> O kutuları da alayım. Kutular da gel. İçinden güzel şeyler çıkabiliyor.
ama Mıknatıs bütün paraları topluyor mu?
Hı hı. Evet. Mıknatıs çıkınca bütün paraları topluyor. O zaman daha rahat oluyor biliyor musun? Hızlı hızlı yükseliyoruz. Hepsini vuralım bakalım. Ha, ne alalım? Roketimizi güçlendirelim hadi bakalım ya. Daha güçlü roketimiz olsun. Şunları hemen yok edelim.
Roketine bir yıldız kalmış. O zaman roket Hava fişek roket olur.
Havai fişek. <laughs>
Hava fişek var ya.
Evet.
Gece olduğunda patlıyor.
Evet, havai fişek gece olduğunda patlıyor. Çok güzel değil mi havai fişek?
Aha.
Seviyor musun?
Seviyorum hava fişek patlatmayı.
Hı, tamam.
Yok boz.
Ne alayım? Şu drone'u güçlendirelim. Ha bak hemen ölüyor bak. Gördün mü? Ha bak. Hiç canı yok. Hemen öldürdüm onu.
Evet.
Çünkü çok güçlendim oğlum.
Evet.
Hı hı.
Gördün mü?
Et verince canım doluyor. Nasıl hemen öldürdüm gördün mü? Neden biliyor musun? Çünkü çok güçlendim. Çok güçlendiğim için hemen öldürdüm.
Ne? Aa, bak ne oldu kalkanına, kocaman oldu.
Ha, bak bunlar biraz zor oluyor. O yüzden bunlara çok yaklaşmamak lazım. Uzaktan uzaktan vuracağız bunları. Ya bunlar çünkü biraz zor ölüyor. Canları yüksek bunların. Kalkan bile iş şey yapmıyor bunlara fazla. Koruma sağlamıyor. Bak bunlar mavi bırakıyor. Mavi elmas bırakıyor. Mavilerle daha çok yükseliyor canımız. Şunları vuralım hep. Şu kutuyu da vuralım. Kutulardan bazen güzel şeyler çıkıyor. Hop toplayalım.
O 15 tika diyor.
15 dakika. Şu 5 dakikadır hayattayım oğlum. 5 dakikadır ölmedim. Canım da full hala. Bayağı bir ilerleyeceğim bunda herhalde.
Canın ağzı.
Bu bölümü bitirebilir miyim acaba bakalım. İnşallah bu bölümü bitirebilirim.
Bu mesela geçersen
Hı hı.
robot boss çıkar.
Evet. Aa bak burada bir tane bomba var.
Biliyor musun?
Bombayı alayım patlasın. Oo patladı tamam.
O çok fena vurur seni.
Evet çok fena vurur. Şunları hemen yok. Oo, bundan da bir sürü gelmiş. Üstüme üstüme saldırıyorlar. Bu merangı güçlendirelim. Şu hemen boşluklardan ben kaçmaya çalışıyorum oğlum. Yoksa bunlar beni öldürecek. Hemen boşluklardan kaçmaya çalışıp aslında şeyi bulmam lazım. Ha, bomba buldum, hepsi patladı. Tamam. Bir de mıknatıs bulsam var ya çok süper olacak ya Selim. Etrafta çok fazla yeşil birikti. Bu yeşilleri o mıknatısla çekmem lazım. Ama bulamıyorum ya. Şu etrafı biraz dolaşayım bakayım. Canım hala full. Full canım.
Teyze zombi torpido yatırdı.
<laughs> Bunları vuralım.
<laughs>
Mıknatıs bulmam lazım oğlum etrafta. Hiç mıknatıs yok. Hiç kutu yok etrafta ya.
Bak kutularını bitirdin ya.
Şuradan aradan bir gidelim bakalım. Başka yerlere biraz bakalım. Bitirdin mi? Ne alsak? Maksimum SP. Tamam, maksimum SP alalım. Sağlık puanı yükseltiyor herhalde. Şimdi bakalım. Hiç kutu göremiyorum etrafta. Ha, bir tane yukarıda var bakalım. İçinden ne çıkacak? Göremedim ne çıktığını. Altın çıktı herhalde. Ha, mıknatıs. Hop. Bak görüyor musun nasıl hepsini topladım? Hoppala tamam. Bu merangımızı güçlendirelim. Kocaman oldu bu merangımız Yavuz Selim.
Kalkanı da mı kocaman oldu?
Kol kalkanım da kocaman oldu. Bu merang da kocaman oldu. Ha. Şimdi ne alalım bakalım?
Torpidocu da sana bile saldıramaz mı?
Silah menzilimizi artıralım. Bana saldırabilir de vuramaz beni kolay kolay artık oğlum. Çok güçlendim.
Kolay kolay torpidosu yok olur mu?
Evet, torpidosu yok olur.
Bunlar biraz zor ölüyor. Bak mermilerden kaçıyoruz. Bunlar biraz zor ölüyor oğlum ya. Ama olsun. Yok edeceğiz onları.
Onlar yedek yedek.
Yedek mi?
Aha, torpidonun yedekleri.
Şöyle gidelim. Ah, burada bir tane kutu buldum. Bak ha, bir tane bomba var burada. Alalım patlasın. Hop. Şimdi şu mıknatısı alalım. Etraftakileri toplasın versin bize. Tamam, canımız yükseldi. Ne alalım? Mıknatıs mı alalım? Mıknatıs alalım ya. Güç alanımız zaten büyük. Drone alalım buradan da bir. Tamam. 2 tane drone'umuz oldu oğlum. Şunları yok etmeye çalışalım.
Artık o teyzeleri köpekleri artık rahatça öldürebilir miyiz?
Ha, mıknatıs buldum gene. Tabii zaten rahat öldürürüz ama canımız biraz azalmaya başladı. Çünkü köpekler geliyor.
Ne diyor? Şu an neden gösteriyor?
Oo, saldır saldır saldır. Köpekleri hepsini öldürelim oğlum. Köpekleri öldürürsek iyice güçlenebiliriz burada. Ama canım azalıyor yavaş yavaş. Canım azalıyor çünkü etraftaki bombalar bana değiyor. Et bulduk. Tamam, canımı çoğalttı. Oh be. Tamamdır. Şu köpekleri hemen öldürelim. Nasıl saldırıyorlar Yavuz Selim, görüyor musun köpekler? Aralarından geçelim. Bumerangımız kocaman oldu. Bumerangımız kocaman oldu. Köpeklere hiç şey yapmamıza gerek yok. Cam buldum. Full oldu canım, gördün mü? Köpekleri var ya, şu etrafımızdaki kalkan öldürüyor, biliyor musun? Bak görüyor musun? İçlerinden geçiyorum. Oo, burada bir sürü yeşil var Yavuz Selim.
Bak halalet hamam
Tamam. Alanımızı arttıralım.
halalet çıktı.
Bak böyle bekleyeyim, onlar üzerime gelsin, ölüyorlar, görüyor musun? <laughs> Öldüremiyorlar beni.
Halalet gördün mü?
Ha, bakalım ne çıkacak. Şans treni. Kaç tane verecek acaba bana da? Oo, 4. Oha. Kaç tane verecek acaba bana? Seninki gibi 3 tane verir mi?
Ay bak buna bak.
Oo, o ne efsane bir şey.
Efsane.
Oo, Yavuz Selim 5 tane verdi. O efsane ters kutup manyetik dartı da verdi, gördün mü?
Bacım bak bu ne?
Oo, efsane bir şey çıktı. Oo, kocaman bir drone. Neyse o. Bak böyle duruyorum. Görüyor musun? Durdum, hiçbir şey yapamıyorlar. Roketimizi de yükseltelim maksimuma. Bak hiç dokunamıyorlar bana Yavuz Selim.
Kalkanı da kocaman oldu.
Evet. Oo, şu yeşilleri görüyor musun? Topla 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 topla. Al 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 al. Şuradan gideyim, canımı da al.
Ona bak kocaman da.
Oo, bu neymiş? Dal kırma köpek balığı silahı.
Torpido.
Oo, bu neymiş öyle?
Ta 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 ta.
Eyvah, bunlar kim? Bana ateş ediyorlar sürekli.
Torpido, torpido.
Bunların hepsini yok edelim Yavuz Selim.
Babacığım oradan geçen torpido bak.
Görüyor musun torpidoyu? Şunların hepsini toplayalım.
Ama seni itti gördün mü?
Evet.
<laughs>
Oo, ne olduysa. Bak şurada yemek de buldum. Tamam. Canım da doldu Yavuz Selim. Şu kutuları açalım bakalım. Kutulardan neler çıkacak. Hop, altı çıkıyor kutulardan sürekli. Tamam, hepsini öldürelim. Ne kadar çok şey oldu ya şu mor yaratıklardan. Diğer yaratıklar hiç gelmiyor nedense. Bayağı ilerledim Yavuz Selim ya. Oyunun sonu ne zaman gelir acaba bölüm? Ha, boss saldırısı diyor Yavuz Selim. Boss gelecek. Boss saldıracak bana.
Robot boss hem de. Robot boss.
Bakalım ne gelecek.
Bak.
Oo, tırtıl. Tırtıl geldi. Ama bana dokunamıyor, görüyor musun?
Bu.
<laughs> Tırtıl bana hiçbir şey yapamıyor. Mahvediyorum onu. Oo, bak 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 bak. Ne kadar hızlı canını düşürüyorum onu. Aa, öldü. Bakalım ne çıkacak. Bir tane alan şey çıktı. Alan koruması.
Duy.
İki tane drone çıktı. Oo, maksimum oldu. Güç alanım maksimum oldu. Drone çıktı. Şunu seçelim. Beyaz drone'u. Oo, devam ediyoruz. Bunlar ne böyle?
Uğur böceği.
Uğur böcekleri saldırıyor. Oo, bu kadar çok geliyorlar böyle ya. Şurada aralardan kaçayım. Bunlar zor ölüyor galiba. Ben aralardan kaçayım. Kaçarak öldüreyim onları. Ne alalım? Drone alalım tekrardan. Şöyle.
Drone götürün.
Oh, bir sürü geliyor Yavuz Selim. Vallahi bir sürü geliyor. Bunlar beni yok edecek. Oo, canım çok hızlı gidiyor. Canım çok hızlı gidiyor. Hemen boşluklara kaçmam gerek. Boşluklara kaçmam gerek. Canım çok fazla hızlı gidiyor bunlar bana değdi mi? O bomba buldum, hepsi patladı. Oh be. Oh be, nereye kaçayım? Nereye kaçayım? Şuradan kaçayım. Hop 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 hop. Çok hızlı geliyorlar Yavuz Selim. Çok hızlı geliyorlar. Hemen boşluklara kaçmam lazım. Bunları öldüremiyorum öyle rahat rahat. Bunlar güçlü. Bunlar güçlü oğlum. Kaçmam gerekiyor. Oyun bu bölüm nereye kadar sürüyor böyle Yavuz Selim ya? Ne kadar uzunmuş.
Robot boss'a sürüyor.
Baksana, gittiğim yerin ucu bucağı da yok. Gidiyorum gidiyorum bitmiyor. Bunları yok etmem lazım.
Robot boss'a sürüyor.
Oo, Yavuz Selim. Yavuz Selim sıkıştırdılar. Ya Allah ya, öleceğim. Öldüm ya. Çok fazla geldiler. Çok fazla geldiler. Hiçbir şey yapamadım Yavuz Selim. Evet arkadaşlar, 11 dakika dayanabildim. Evet arkadaşlar, ben 11 dakika dayanabildim. Bayağı uzun sürdü. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.